YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuda yaprak sarması nasıl saklanır onu hazırladım. Pirinçleri asla kırılmayan bu güzel incecik yaprak sarmasının hemen detaylarına geçelim. Öncelikle iç harcımızı hazırlayalım. Uygun bir tavanın içerisine 1,5 su bardağı zeytinyağını alıyorum. İlk başta zeytinyağı fazla gelebilir ama verdiğim ölçülerle tam olacaktır. 7-8 tane orta boy soğanımı da rondodan güzelce geçirdikten sonra onu da yağımın içerisine ilave ediyorum. Soğanlarımın böyle hafif rengi dönene kadar kavuruyorum. Burada soğanlarımızın kokusunun çıkması yeterli oluyor. Öyle pembeleşmesini beklememize gerek kalmıyor. Soğanlarımın kokusu çıktıktan sonra üzerine bir dolu yemek kaşığı domates ve bir dolu yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçamın da yine kokusu çıkana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra içerisine 4 su bardağı yıkamış olduğum pirincimi ilave ediyorum. Ben biraz daha lezzet kattığını düşündüğüm için içerisine yarım çay bardağı da iri bulgur ilave ettim. Bulguru da ekledikten sonra şöyle güzelce pirincimi ve bulgurumu da karıştırıyorum. Güzelce bu malzemeleri şöyle kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı su ilave ediyorum. Pirincimi çok az bir şekilde pişiriyorum.
Bir su bardağı suyunu da ilave ediyorum. 1-2 dakika suyunu çekmesi için bekliyorum. Zaten kısa bir süre içerisinde suyunu çekecektir. Daha sonra içerisine baharatları ilave ediyorum. Ben baharat olarak nane, kimyon, karabiber ve pul biber kullandım. Naneyi bir yemek kaşığı olacak şekilde kullandım. Burada dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben bolca sarma ve dolmada nane kullanıyorum. Yapraklarım salamura olduğu için tuzunu kontrol ettim ve çok az da bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık sarma içim hazır. Kapattıktan sonra içerisine sumak ekşisi akıt olacak şekilde ve nar ekşisi ilave ediyorum. Sumak ekşisinden bir tatlı kaşığı olacak şekilde, nar ekşisinden de aynı şekilde birer tatlı kaşığı olacak şekilde ilave ettim. Dilerseniz ekşi sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Son olarak içerisine doğramış olduğum maydanozları da ilave ediyorum. Bu malzemeleri karıştırıp iç harcımı soğumaya bırakıyorum. İç harcımı soğumaya bırakmışken ben de yapraklarımı hazırlıyorum. Yapraklarım salamura olduğu için biraz tuzu fazlaydı. Kaynamış suyun içerisine 1-2 dakika haşladım ve güzelce yıkadım. Bakın bu şekilde suyunu ve tuzunu tamamen süzdürüyorum. Şimdi bu da sarmaya hazır. İç harcım da tamamen soğuduktan sonra şimdi sarmalarımızı sarmaya geçebiliriz. Ben böyle masamın üzerine yaprakları önce açıyorum. Daha sonra iç harcını yerleştiriyorum ve son olarak da sarıyorum. Bu şekilde benim çok pratiğime gidiyor.
Anne. Anne. Anne.
Daha sonra hazırlamış olduğum iç harçtan içerilerine birer tatlı kaşığı olacak şekilde güzelce yerleştiriyorum. Bu şekilde benim çok pratiğime gittiği için önce yaprakları açıyorum. Daha sonra da güzelce incecik sarmaya özen gösteriyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, her yorum benim için çok kıymetli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler için her hafta düzenli video tarif paylaşmaya çalışıyorum. Yandaki zil butonuna basıp yepyeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Yapraklarım çok güzeldi. İncecik, serçe parmağımdan da çoğu küçük oldu. Sizleri daha fazla sıkmamak adına buraları hızlandırdım. Keşke tüm yaprakları bu kadar kolay ve hızlı sarabilsek, öyle değil mi? Özellikle çocukların çok sevdiği yaprak sarması hepimizin gözünde büyüyor. Ama bu tarifle hiç korkmanıza gerek yok. İncecik, pirinçleri asla kırılmayan, istediğiniz zaman derin dondurucuya atıp canınız istediğinde çıkarıp afiyetle yiyebileceğiniz nefis bir yaprak sarması oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Son olarak hazırlamış olduğum yaprakları böyle kapların içerisine yerleştiriyorum. Bu kaplar çok pratik oluyor arkadaşlar. Kesinlikle elinizde varsa bunların içerisine koyup derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Yaprakları videoda görmüş olduğunuz şekilde diziyorum. Daha sonra da üzerini güzelce streçleyip derin dondurucuya kaldırıyorum. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Hatta bu şekilde çok az da yer kaplıyor. Üst üste streçleyip kaldırırsanız hem daha düzenli hem de kırılmadan gönül rahatlığıyla saklıyorsunuz. Tüm yapraklarımı bu şekilde hazırladım. Bir kısmını da tenceremin içerisine dizdim. Akşam yemeği için afiyetle inşallah yiyeceğiz. Üzerine bolca zeytinyağı ilave ediyorum. Tuz kullanmadım zaten tuzlu salamura olduğu için. Üzerine bir tabak çeviriyorum ve sıcak su ilave ediyorum. Suyumu da üzerine iki parmak geçecek şekilde ilave ettim. Ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte yaklaşık 1 saat 20 dakikada pişirdim. Lokum gibi yumuşacık oluyor ve pirinçleri de asla kırılmıyor. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.